Merhaba kardeşlerim. Enteresan ve merak edilen bir rüyanın tabirini inşallah bu videomuzda sizlerle paylaşacağım. Rüyada birinin kaka yediğini görmek. İğrenç bir <laughs> tabii düşün, insan böyle hayal etmesi bile iğrenç. Böyle bir şeyi rüyada görmek nasıl tabir edilir, <laughs> kaynaklarda nasıl geçer ona bakalım kardeşler. Rüyada kaka yiyen birini görmek, laf taşıyan bir kişinin aile saadetini bozacağına işaret eder. Dikkat! Bak, çok dikkate amiz bir rüya. İhtar dolu, ikaz mahiyetinde alınacak bir rüya. Karı kocanın arasının açılacağına, aile büyüklerinin devreye girecek kadar böyle olayların büyüyeceğine yorulur. Bu rüya sahibini aile ilişkilerini koruma ve ketum olmak adına dedikoducu kimselere karşı uyarmak ister. Evet, rüyada bir başkasının, böyle birisinin kaka yediğini görmek kötü haberlere de tabir edilir. Kötü günler, kötü haberler, Allah uzak etsin. Zenginliğin yitirilmesi, emeklerin zayi olması, kardeşler arası küslük, işten atılmak falan böyle sıkıntılara işaret eder. Allah muhafaza etsin. Kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu, Celle Şanuhu yar ve yardımcınız olsun. Allah'ım rüyalarınızı hayra çıkarsın inşallah. Sizler de gördüğünüz ve etkisinden çıkamadığınız bir rüya varsa, yorumunu merak ettiğiniz, tabirini merak ettiğiniz, videomuzun yorum kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun.